Sen hayatında zeytinyağlı dolma yapabildin mi?
O, o, geçen sene biber yapmıştım da ellerini yiyecekti şey diye.
Biber öyle sen dolma sardım. Ben senin bugüne kadar bir kere dolma filan sardığını bilmem anne.
Ha.
Hiç beceremedin.
Yok.
Hayatın boyu öyle alengirli bir yemek yapamazsın.
Etli yaparım. E, şey yaprak güzel olsa yaparım.
Yapamıyorsun anne. Hiç yapmamışsın. Bir gün börek börek açma börek yaptın mı bir?
Ay yok, yapmadım.
Niye yapmadın?
Yapmadım. Key, keyfim bilir.
Niye yapmadın? Niye bilemedin işte.
E, bilemedim, yapmadım.
İyi bir gelin ha, değilmişsin.
Özel. Ay, e, herkes kocam beğeniyordu ya, seni beğenmem mi- mümkün değil. Şey değil.
Mühim değil. <laughs> Kocan demiyor muydu bana bir el açması börek yap?
Aa, hiç. Gider en alasını alır gelirdi.
E, demiyor muydu bana bir sarma yapayım, mantı aç?
Allah.
Demiyordu. Ay sen bir melek, melekle evlenmişsin.
Evet çok.
Aa, babama güldün.
Çekil şuradan, bunların üstüne oturma.
Babama
Küpe istiyorum Aydın güzel.
bir zeytinyağlı dolma yiyemedim elinden, gidiyorum bak.
Aa, e, almışsın ya. Hiç demiyorsun iki tane anneme getir.
Nereye?